Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Yeni bir Oxygen Not Included videosuna hoş geldin. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, birkaç kişi benim daha ismimi verir misin demiş. Ee, yeni karakterler gelince vereceğim. Merak etmeyin. Şimdi bizim enerji üretimini artık e, yavaştan geçmemiz lazım. Fakat bunun için bize uygun bir alan lazım. Yani uygun bir alandan kastım şu. Şimdi eğer bu enerji sistemini beyzime çok yakın bir yere yaparsam ileride bana çok büyük problemler yaratır. Isı gibi ve ısıyı çözmek gerçekten zordur. Şurada bir yer var. Buraya gideriz. Bakarız buraya. Hadi şimdi başlatalım bir. Şöyle bir takılsınlar bakalım. Akıllı bataryaları yapmıştık. Akıllı bataryaları yaptık ama bize ne lazım? Kava, kaya falayıcı araştırdın mı? Yok araştırmamış herhalde. Bakayım bir. Evet araştırılacak o şimdi. Şöyle hızlandıralım. Araştırma bitti şimdi. Yeni bir araştırma yapalım ya. Ne yapalım? Şunu yapalım da morale falan çok iyi geliyor bu. Şu yatak odalarını falan bunlarla kaplayalım. Şöyle biraz etrafı toplattıracağım biraz. Bak hatta bunlar biraz etrafı toplarken ben bir altyapı daha atayım. Şuraya var ya böyle olmadı çok oldu. Heh. Şuraya bir oda daha yapacağım. Sebep şu biz illaki artık fazla fazla kişiler olacağız. Yalnız bak burayı yanlış yapmışız. Normalde şu merdivenin e, iki tarafı da boş olması lazım. Hava akışı açısından önemli oluyor bu. Yani ne yapabiliriz? Şurayı bir tık daha kazdırıp geri aktarttırabiliriz de. Neyse sadece orası öyle olsun. Biz kalan yerleri artık farklı yapalım. Burası artık bu şekilde olsun ya. Yani yapabileceğim bir şey yok ona. Ah hiç çıktı bir tane çok güzel. Güzel o araştırma da bitti. Başka bir şey araştırmaya da yapalım. Araştırmacılarımız boş durmasın. Hidrojen işine gidebiliriz artık yavaştan. Bakayım şöyle neredeydi o? Aa burada. Şu lazım bize elektrolizör ve hidrojen jeneratörü. De o nerede? Ha o da bakayım. Aa burada. Tamam önce onu yapmamız lazım ama. Şimdi aklıma bir fikir geliyor aslında. Şimdi ya en çok kullandığımız, aktif olarak kullandığımız yerlerden bir tanesi lavabolar ve duşlar ya. Bu lavabolar ve duşlar şu ortaya aktarabilirim. Ortaya aktarırsam eğer rahat olur gibime geliyor. Hem de ulaşım olarak kolay. Bilmiyorum bir bakacağım. Şimdilik bir de yani şu anda bunun yeri normalde burası değil ama şöyle bir alan yapıyorum. Yavaştan artık buna da girmem lazım çünkü. Sadece göstermelik yani. Normal dediğim gibi şu anda bunu yapmayacağım aslında. Kardeşim şurayı yap yap alacağım oradan sonra. Hı, hmm, tamam. Şimdi burası yapılmaya başladı. Biz buraya bir tane bakım istasyonu. Ya yani burası normalde küçük bayağı küçük. Eee biraz daha büyük olması lazım ama şu anlık sıkıntı değil bence. Sonra buraya bir tane yaratık bırakma noktası, bir tane de yaratık besleyici şöyle, bir tane de kapı. Yavaştan şu etraftaki birkaç tane heci toplayıp en azından üretim yapmaya başlayalım ki kömürle en azından şu anda üretim yapıyoruz ya. Aa burada su birikmiş. Niye su birikti buraya? Çıkarım bunu. Aa boruyu yıkmışlar çünkü. Boruyu yıkmışlar. Tamam, burası da hazır oldu. Buranın da şöyle iki girişine hava karosu atalım. Buraya ve şuraya da at. Şimdi buraya yaratık olarak Hatch ve Hatching seçiyorum. Yeni bir kopya geldi. Bakalım yemeğimizde ne? 52.000 kalorimiz var şu anda. Larva yumurtası. Kayganbaz. Ya kayganbaz aslında petrol üreten bir yaratık da onu şu anda alırsam her taraf gider yani. Her tarafı petrol üretmeye başlar. Bir de karbondioksit diyor aslında. Karbondioksit temizlemek için de baya güzel bir şey. Bak şu adam aslında çok iyi. Mikrop direnci, dekor etme görevini yapamaz diyor. Ha. Kültürsüzmüş bu. Tam dekor etme görevini çok önemli değil. Birimi arttırılmış. 8 doktorluğu varmış. 4 makinesi varmış. Şu adam iyi ya. Şu adamı alıyorum. Gel bakalım. Yakışıklı. Mip. Mip'in kurasını çektim. Mip'in kurasında çıkan isim abi Armut oldu. Armut hoş geldin. Gerçekten hoş geldin yani. <laughs> Armut sana bir yatak lazım şimdi. Allah'tan onu ayarladık. Yani şuradan bir tane yatak. Burayı da ayarlayalım hemen. Şöyle. Ee, şöyle de bir yer artık. Dur lan. Kapı koyacağım. <laughs> kapı koymadan nasıl geçecek adamlar? Heh tamam. Bak şunu çok hızlı yapıyorsunuz. Hatta alarm vereyim. Hızlı bir şekilde yapsınlar onu. Adam yerde yatıp moralim bozuldu usta demesin diyecektim. Gün bitti. Neyse sabah kalkınca yapın. Yani Armut yerde uyuyacaksın kardeşim bir gün yapacak bir şey yok. <laughs> bakayım nerede uyuyorsun? Var git temiz bir yerde uyuyor. Nerede uyuyor lan? Aa fazladan yatağın var mıydı zaten? Oo tamam fazladan yatağın varmış. Neyse buranın şeyisinde atalım. Burası da böyle olacak yani yataklar olacak burada da. Şimdi burası da yapıldı. Biz burada ne besleyeceğiz? Bizim burada şu anda elimizde hatch var. Hatch ve hatching'i seçiyorum. Büyütüyorum. Şunları yemesin abi. Bunu yemesin. Kum taşı, toprak, tortul Ben sadece bunun şu an tortul kayam ne kadar var bakayım bir. Tortul kayam bayağı vardır herhalde ya. Ee, tümünü gör. Tortul 7 ton. Kum taşı 138 ton. Tamam sen kum taşı yiyeceksin kardeşim. Ben seçtim senin kum taşını. Nerede? Dur abi ne oluyor? Hatch. Hatch ve hatching. Sadece tortulkaya. Değil kum taşı. Sadece kum taşı yiyeceksin. Şimdi normalde bunlara yedirdiğiniz şeyler de önemli. Çünkü ne yedirirseniz ona göre bir melezleme oluyor. Bunlarda yani şeysi değişiyor adamın. Cinsi diyeyim artık. Tamam. Burada da Hatch seçili. Tamam. Şunu da yaptığı zaman artık bizim hayvancımız var mıydı? Bakalım kopya yeteneklerini. Hayvancı. Lenjo Türk Nesin sen? Hayvancılığın var senin. Güzel. Luxi senin de var. Bunların yine de yetenekleri gelmiş. Şu adama veremem. Buna verirsem bu gider. Kafayı yer. Ee, ama Luxi'ye verebilirim. Hayvancılık 2 versem bir morali kalır. Versem mi ki? Hadi lan al. Bak sana da var ya. Bunu versem. Bak aşıyor. Olmuyor. Tamam. Armut sen ne yapabiliyorsun? Seni aldık ama doktorluğun iyiydi. Sen bizim doktorumuz ol. Var mı doktorluk? Doktorluğa aha buradan gidiyor. İlaç hazırlama. Doktorluk. Al kardeşim şapkanı da. Luxu sende. Yaratık hayvancılığı iki tane var lan. Sen tarım. Sende yaratık hayvancılığı al. Tamam. Şapkalarını da değiştirsinler. Evet. Şimdi şu hatchleri bir toplayalım. Bak bununla dalaş kardeşim. Başka nerede var hatch? Bir tane şurada bir yerde vardı. Gezinip duruyordu. Şurada mıydı? Ha şurada. Dalaş kardeşim bununla da. Bak burada bir tane de var. Buna da dalaş. Zaten 3 tane falan koyabileceğiz büyük ihtimal şu anda. Şunu da oto fazlalığını açıyorum ve 4 diyorum. Tamam. Bak dalaşıyor burada. Bu bak. bak. Pakette de onu. Yazık lan hayvana. Şunun önceliğini 7 yapalım da götürüp direkt bıraksınlar. Bak aldı bu. Götürüyor. Buraya. koydu bak oraya. Heh, artık burada yaşayacaksın diyor. Yalnız bunların içini süpürmek lazım. E, yerler yani buradakileri. Oksijen durumu çok güzel. Şurada bir hidrojen var ama olsun. Bak ilgileniyor artık Luxi bunlarla. Ve bunlar ilgilendikçe bize kömür verecekler abi. Güzel bir şekilde. Şurayı, şurası niye var? Burayı da süpürün. Ne? <laughs> Arbutun <Darbidum> kafaya bak. <laughs> Ona şapka lan çok güzelmiş. Bak. <laughs> Şu anda okey gibiyiz. Hmm. E tamam o zaman buranın şeyisini böyle yapalım. Tamam mı? Ee, şurayı biz komple büyütelim. Burası bizim hayvancılık yerimiz olsun yani o zaman. Hayvancılığa burada devam edelim. Isıdan sıkıntı yaşarsak artık yapacak bir şey yok. Değiştireceğiz bir şekilde yani. Aa, burada da heş çıktı. Şuna dalaşın da atın içeri. Sonra da şurayı bir süpürün abi. Burayı bir toplasınlar. Bak şeyler de doldu. Şu aleti buradan kaldırabilirim. Benim artık biraz genişlemem lazım. Genişlemem şart oldu neredeyse. Bak tarlayı da buraya taşısak aslında ne olur? Ama burada hidrojen var. Hidrojen tarlaya gelişimini etkiler. Bu tarlayı büyüteceğim ya şuraya doğru. Tuvaleti buradan kaldırmam lazım. Tuvaleti şuraya bir yere alsam. Tuvaleti şuraya da alabilirim. Bak o zaman şöyle yapalım. Bu tuvalet burada dursun. Ya dursam mı? Bilmiyorum ya. Şu tarafa alıversem çok daha rahat olur gibime geliyor. Ya da şuraya. Şunu nereye alacağım o zaman? Şurayı bir kazdırdım bakalım. Şurayı bir kazsınlar. Orayı kazdırayım. Şurayı da bir kazdırayım. Yani nasıl olur bilmiyorum ama ben o buraya taşımaya karar verdim. Ve sayısını da fazlalaştıracağım. Dörder ee, tane olsun. Yanlış koydum şunu. Sanki böyle daha iyi olacak gibime geldi niyeyse. Böyle ama şunun şu iki tanesini iptal edip şey koymam lazım. Lavabo koymam lazım çünkü oralara. Şöyle girişlere de birer lavabo attım mı şu anda tamam gibi. Yıkama çana değil lavabo. Şöyle iki tane. Tamam. Şöyle Yalnız bunları hava karosu yapayım ki içerisi şey olmasın. Yani normalde güzel bir tasarım değil ama şu anlık böyle olsun. Tesisatlarını da çekerim bunların. Zaten buraya kadar tesisat borusu getirmişiz. Hımm ama bu tesisat borusunu yıkabiliriz. O yüzden ben, nasıl yapalım? O yüzden ben Şurada mı tesisat borusu getireceğim bunlara. Şöyle beyazlar girdi aynen şu beyazları şuraya şöyle girdilerini verelim girişlerini şimdi bir de bunlara atık yeri lazım atık yeri de aşağısını verebilirim en basit üste üstte doğru çıkarayım hepsini şöyle şuradan da bir atık borusu ama buradan geç, geçmez sıvı köprüsü lazım bir tane üstüne atlatmamız için onun şöyle bina girişi bina çıkışı yapıyorum ve buradan da tekrar bir bina girişi bina çıkışı yapacağım şöyle hop ve tamam oldu yani ya buraya bağlansa yeter. Tamam. Bunu yapsınlar. Bu planı attım buraya. O zaman şuraya da. Ya burayı genişleteceğiz zaten. Buraya da 4 tane bir hatch. Şöyle büyütüp 4 tane hatch yeri yapabiliriz. 2 tarla 2 hatch. 2 tarla gidebilir. Yani hatch'e aslında şey yaparsak. Enerjiyi ve oksijeni sağlayabilirsek. Ee, o şeyden. Hidrojenden. Pek gerek kalmaz hatch'e. Çünkü hatch'i ben kömür için besliyorum. Yani başka hiçbir niyetim yok hatch'ler hakkında. Şimdi hani keyfi yerinde mi? Boşta yabani mutlu Vesaire vesaire Tamam çok güzel Hadi yapın bakalım buraları Artık biraz da yemek yeri de yapmamız lazım Bak şurayı kaldırıp Burayı yemekhane yapabilirim Ve depo Ama depo olmaz burada Sıkıntı olur Şurayı yemekhane yapabilirim Şurayı mutfak yapabilirim Ama mutfakta uzak olursa Bir şeyler şey yapmayabilirler O zaman şurası yemekhane Şurası mutfak Araştırma yerlerini de buraya yapabilirim Mantık olarak Hem de suda yakın Su alıp geliyorlar falan ya buna Bataryalar zaten sileceğim birazdan Akıllı bataryaya geçireceğim buraları. Hey aslanlara bak be nasıl çalışıyorlar. Kim boğuluyor? Sebep? Lan sen nasıl girdin oraya? Sen nasıl girebilirsin oraya ya? Yık şurayı hemen. Salak ya Allah'ın salağı. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ya lahmacun kusura bakma ama gerçekten salaksın be kardeşim. Yani Leyla mısın ya? Adam buradan girmiş usta buradan kazmış. Tamam. Ondan sonra diyor ki ben boğuluyorum usta. saat. <laughs> <laughs> boğulursun tabi tabi boğulursun ya yani. bak o zaman şurayı da hava karası yap bari. ama bak bu arada saçma boşluk kaldı o arada saçma boşluk kaldı o boşluk ne olabilir Hı -hı. o boşluk ne olabilir bilmiyorum o boşluğun ne olacağını hiç bilmiyorum şu eşler taşıyınca orası o boşluk akar ya Orayı da ona göre küçük bir oda, yap oda yaparız. Burası direkt şeye girdi, devreye girdi. Bunu sadece sola girerken mi yıkasın? Hayır, sağa çıkarken yıkasın. Çünkü içeriden pis çıkmasın yani. Aynen girerken yakamalarına gerek yok. Buraları mesela şeyle kaplayabiliyor muyuz acaba? Tepe parvazları yapabiliyor muyuz mesela bunları? Yapabiliyoruz. Ama şu son iki tanesini kaldır. Şunu da iptal et. Onun yerine de şu köşe parvazlarından koyacağız. Heh. Şimdi buralara da yapacağız bunlardan. Çünkü buraları güzel görünsün. Adamların morali bozulmasın. Bak aslında burası gayet iyi. Şuranın kötü olmasının sebebi bak burada yerde bir şeyler var ya. Yerdeki toplamaları önemli yani. Ben şu katın bir tanesini depo. Aa bak burayı depo yapabilirim. Depomuz olabilir burası aslında. Küçük bir yer ya zaten. Bakalım bir duruma göre hareket ederiz. Şimdi hallesinden şuraya komple. Yavaştan şuraya girip şu suyu da basmam lazım. Sıkıntı yaratabilir bana buradaki su. Üzerime dökülürse falan kötü olur yani. Bak şuraya kapı koymamışım normalde buraya kapı koymak lazım çünkü bir iş işerlerse falan var ya direkt içeri gider Abi bakar mısın bu nedir ya <laughs> Reis bak, Buraların morali altmıştır büyük bir ihtimal şu anda bak buralar zaten komple odalar oldu Şurası olmuyor ee, Burası zaten yok galiba Bakayım bir tuvalet var tesis tuvalet var evet Doğa koruma alanı var Ne bilmiyorum sonradan gelmiş Kitchen var Kitchen ne lan yeni yeni gelmiş o Kitchen mutfak Galiba şimdi buranın tek eksiklerinden bir tanesi şunlar şimdi şu aralara da bir hava karaları atmak lazım hava akışının iyi olması açısından bunlar önemli küçük ama önemli şeyler yani ee, burayı taşıyacağız zaten buraya hiçbir şey yapmaya gerek yok o yüzden burası da kazılıyor artık şuraları iptal edebilirim ama benim bir tane borcum vardı bak borunun içeriğini çıkar. Öncelikle ama şu abi devre dışı bırakalım. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Komple buraları bir devre dışı bıraktırayım. Kullanılmasın. Ben içindeki sular boşalttıktan sonra. Tamam. Şimdi buralar kullanılmıyor. Buralara diyeceğim ki şurada su, su görünümüne geçip. Bak şu içi boşmuş zaten. Şurayı boşalt kardeşim. Aynen öyle. Burayı boşalt. Ee, Şurayı da boşaltabiliriz. Buraya bir ihtiyaç var mı? Yok aslında. Ama orayı sonra yapalım. Bak şimdi biri gelip hostulların hepsini boşaltacak diyecektim. Koroni eksi su tesisatı. Kopya yetenekleri. bizim tesisatçımız kim? Su tesisatı. Temizlemecimiz de olması lazım o. Şu anda yapamıyoruz onu. Temizleme. Eee buğra senin var mı? Neyin var? Atletiyim var. Sana inşaat vermişim ben. İnşaatın 9 olmuş. Hadi sen inşaattan devam et o zaman. Lahmacun. El lahmacun. Kazın 11 senin. İnşaatın 4. Senin kazını geliştirelim hadi. Moralin kaldırıyor zaten. Senin hayvancılığın var, tarımcılığın var, yaratıcılığın var. Bak yaratıcılık. Sanat var mı lan sende? Sanatın dekore etme. Al hadi sen sanatçı da ol. Ya buraları direkt şöyle yapacağım. Yıkın. Aynen öyle. Bak şuradan şu tesisatları da yık. Yık. Su akacak. Biliyorum. Oraları temizlettireceğiz artık. Yani tesisatçımız olmadığı için mecburen buna katlamak zorundayız. Ve bir şey geldi. Yemeğimiz 53 bin. Yemeğe ihtiyacımız yok güzel bir şey geldiyse al, al, alabilirim ama şu ana kadar gördüğüm hepsi berbat mutfak tehdidi aşçılık atıldı yiyecek bonusu arttırıldı Bunlar çok kötü arkadaşlar bunları alamam yani şu dibi laflar bayağı kötü mesane arttı belirli aralıklarla uykuya dalar filan Bunlar iyi şeyler değil O yüzden gübre tohumu aldım 28 ton yosunumuz var ama yosun dediğin yani hazıra daha dayanmaz diye bir laf var ya ona güvenip sadece yosundan oksijen sağlayabiliriz ama yani o bizi ne kadar götürür Allah bilir işte. O yüzden ona güvenmemek lazım. Of çalış ya bakar mısın ya.

psikopat gibi süpürdüm ama. Bak şimdi. Şimdi şu an aşağısına geçiyorsun güzelim. Nerede o benim tarımcılık şeyim? O su bize lazımdı. <laughs> ama ben gene yıkmayı tercih ettim. Yani ne diyebilirim ki? Buna elektrik istiyor muydu acaba? Onu merak ediyorum. Tamam. Elektrik istemiyormuş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 şuraya gerek yok buraya bir tane tarım istasyonu istiyorum şöyle ve buranın şöyle şöyle bir yer olması daha sonrasından ise işte şöyle ama e, artık buralar sıkıntılı olduğu için bence şurayı şöyle yaparsak bile şunu buranın ısısına bakalım bak şurası çok sıcak e, biz o kadar varmayalım o zaman oraya şöyle bir iptal edelim şuraya şöyle bir yalıtım karosu çakalım şöyle o kadar bile varmayalım ya. O sıcaklık bize çok sıkıntı yaratabilir. Ee, evet. O sıcaklık problemi yaratır. Şöyle iyi. Olay bu. Biz yine yalıtım karosuyla şöyle kapatalım. Bunun üstünü daha da uzatabiliriz. Zaten o da ancak şuraya kadar falan gelir. Hatta onu da uzatalım. O nereye kadar gelsin? Şöyle bir ısı şeyini aç bakayım. Daha sonradan o aşağıdaki yeri temizlediğimizde şey yaparız yani. Ee, orayı düzeltiriz. Buraya da yalıtım karosunu atacağım. Tamam. Şuraları yık. yık şu ağrıyı yık şöyle kazdırıyorum kazdırıyorum buralarda şu aşağı komple tarım yukarı komple tarım yukarısı yani dört tane tarım yeri fazla mı olur acaba çok mu abartıyorum bilmiyorum bakalım ya ya şurayı uzatsam mı acaba bak var ya siz şurayı yapmadan şurayı bir kazınsana bana şunu şöyle bir kaz tamam şöyle bir kazdırayım şurayı o absaleti uzaklaştırayım yani amacım o şurada bir oxlite var buranın içinde bir şey mi var acaba o ses ne be şuradan bir ses geliyor şuraya bir öncelik verin bakayım önce şurayı yapayım bir Bak bak nasıl çalışacaklar şimdi. Çalışıyor bak, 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 bak. Sıcaklık sekmesini açayım mı? Tabi oralara artık hepsi kazanmıyor. Çünkü oralar biraz daha gelişmiş yerler olduğu için. Bak bu odayı istediğim gibi uzatabilirim. Nasıl biliyor musun? Şu araya kadar açıyorum ya. Bak şurayı da eksin, şurayı da eksin. Buraya şöyle birkaç, 2 üç e, kat yalıtımlı karo atarsam eğer problem yaşamam galiba. 30 derece zaten çok değil. Fosforit diyor, tarımcılık diyor. Bak güzel kardeşim şöyle şöyle bir yer atarsak burayı en verimli şekilde kullanırız. En verimli şekilde zaten şu kadar falan oluyor. Tamam. Öncelikle o zaman ben bunları şimdi teker teker yaptırmam lazım. Yoksa bu arkadaşlar biliyorsunuz gidip hepsini yapar burada kapalı kalır. Şimdi ısı nasıl? Isı durumu iyi mi? 26 derece, 30 derece. Kaç derecede yetişiyordun sen usta? 30 derece aralığında yetişiyor. Bunu şunları iptal et. Bu şeyi bir yukarı alacağım şu ortaya alacağım buraya hayvancılığı yapacağım. Çünkü bunlar ısı bir derece geçtiğinde bile yapmıyor yani öyle bir sıkıntı var. O problemi yaşamak istemiyorum. Çok sinir bozucu bir problem çünkü. Bir kata attık şimdi. Diğer bir kata atalım. Bir de bunu galiba bir şey söyleyeceğim bak onu fark şey yapmamışım. Artı 10 dekor aşırı ısınma. Bak bunu yanlış atıyorum ben. Onu fark ettim şimdi. Bak şu dekora 20 veriyor. Tamam mı? Granit yaparsam eğer ısınmaya da 15 veriyor. Bunu bunu atalım. Şurayı da kapadın. Tamam buraya böyle bir yalıtım yaptık. Buradan artık sıcaklık geçemez. İstese de geçemez yani. Şöyle de son yalıtımımızı yap, kapa diyorum. Yani şuna ihtiyaç var mı? Evet ya şuraya kadar yaparız burayı. O yukarısı da öyle olsun gerekirse. Kaç derece şu anda şurası? 28.9 aslında yapabiliriz ya. Hiç gerek yok tamam tamam sıkıntı yok. Gelmez yani o şey buraya. Sıcaklık gelmez buraya. Şurayı yık. Şimdi son olarak buraya bir tane tarım istasyonu atmam lazım benim. Tarım istasyonu kaç karo olması lazımdı? Bakayım bir. Sera yapıyoruz artık. 96 karo. 96 karo. Burası çok karo. 116 karo. Yani bu ne demek oluyor ki? Ben bunu yarıya böleceğim. Ee, kaçtı 116 mıydı? 63'e 63 falan olacak işte yani ortalama. Biraz verimsiz olabilir belki ama. Her neyse buranın alt yapısını böyle atacağız. Bakacağız gerekirse yukarıda. buraya ortadan bölüp iki oda haline getirip bonusunu almak için şundan bir tane daha yaptıracağım. Yani şu anda bu var. Olmasının sebebi şu. Maksimum boyut 96 kare Normalde şu anda sera oldu burası aslında. Tamam her neyse. Ama bunlara bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Serinin devamı için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Eğer seriyi izlemek istiyorsanız kanalda videosu var. Görüşmek üzere. 35 ton yosunum var. Kendinize iyi bakın. Bye -bye. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make a